Merhabalar sevgili arkadaşlar, İlknur'la Tarot kanalına hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün de sizlerleyim. Tabii ki bugün sizlere güzel bir açılım yapalım. Açılımımızın başlığı e, görüşemediğiniz kişiyle ilgili. Başkasıyla görüşüyor mu? Ve benim hakkımda ne düşünüyor? İlişkimizin e, gidişatı nasıl olur? Bunlarla ilgili böyle güzel bir açılım yapalım ama bunun için tabii ki sizin enerjinize ihtiyacım var. Sizler burada neye niyet alırsanız onun cevabını alın. Herkes için, çünkü tek deste herkes için aynı şeyi söylemeyebilir. Ben de bugün dedim ki iki deste kullanayım, seçimlerini kendileri yapsınlar diye düşünüyorum şu anda. Evet sevgili arkadaşlar, bir tanesi kırmızı deste, bir tanesi de gold deste. Üzerinde de pembe ve yeşil olmak üzere iki tanecik böyle şekercik var. Şeker koydum ki bilerek böyle tatlı tatlı şeyler çıksın. İnşallah benim de niyetim ondan gelsin. Evet sevgili arkadaşlar, siz seçiminizi yaptıysanız ben kırmızıyı seçiyorum, işte ben yeşili seçiyorum, işte gold seçiyorum ya da yeşil ya da çileği seçiyorum. Siz hangisine niyet alırsanız o sizin hayatınızdaki benzer enerjileri çeker. Bunu duymak istediklerinizi size gönderir. Umarım herkes için hayırlı bir açılım olsun. İnşallah hayatlarında kimseler yoktur, başkasıyla da görüşmüyordur ama biz bunu merak ediyoruz. Bir dişil enerji olarak merak ediyoruz ki hayatında başka birisi var mı yok mu diye. Evet sevgili arkadaşlar, öncelikle desteklerinizi bekliyorum. Muhakkak ve muhakkak lütfen rica ediyorum. Destek olmak, ben sizden para istemiyorum. Beğenmek ya da yorum atmak bir destektir. Buradan alacağınız hizmetin karşılığı olarak da ben de sizden beğeni ve yorum istiyorum. Nokta bile koysanız o benim için kafi sevgili dostlar. Evet şimdi ben gold desteğiyle başlayacağım. Gold desteğinin de karakterlerini hemen seçelim bakalım neler diyecekler bakalım bugün bize. Bireysel açılım, özel açılım, tarot açılımı birebir konuşmak isterseniz şayet açıklamalar bölümünde numaram mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Gold destenin karakterlerini seçelim bakalım. Gold destenin karakterlerinde bize hangiler, hangi kişiler bize yardımcı olacak? Evet. Hayatımda başka biri var mı? Evet sevgili dostlar, ben zaten şu anki enerjiyle de şunu söyleyeceğim size. Bu aklınızdaki kişinin hayatında başka birisini şu an için görmüyorum. Ancak gördüğüm şu, siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz. Bu kişinin geçmişte bir aldatılma hikayesi var. Buna çok fazlasıyla kafayı taktığı için ilişkilerinde çok fazlasıyla güven problemi yaşıyor. Güven problemi yaşadığı için de sizin ona karşı olan aşkınızın, ona karşı olan beklentilerinizin, sevginizi bu insan bunun içinden farklı farklı şeyler çıkartıyor. Seviyorsun, değer veriyorsun ama karşı taraf diyor ki ya o da beni aldatırsa. Ya aldatılmış bir kişi, yani hayatında biri var değil de güvensiz bir ilişki.
Güvenmiyorum. Kendisiyle alakalı bir sorun var bu. O travmasını atlatamadığından bahsetti. Hadi devam edelim. Bakalım tarot kartları bize neler söyleyecek. Yüksek benlikten aldığım tüm mesajları, sizin aldı, sizden aldığım tüm niyetleri aktarmaya, buraya anlatmaya niyet ediyorum. Evet sevgili arkadaşlar, hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek açılımımıza geçelim. Hayatında başka biri var mı? Başka birisini düşünüyor mu? Ve sen bu süre içerisinde ne yapmalısın? Senin hakkında düşünceleri nedir? Hadi güzel bir açılım olsun. Bu biliyorsun ya da bilmiyorsun. Dediğim gibi bu kişinin bir aldatılma, aldatma hikayesi var ve bunu sindiremediği gözüküyor. Oo, kendiliğinden nasıl fırladı? Şöyle açalım. Sevgili dostlar, aranızda e, belki de bu kişiyle şu anda görüşmüyor olabilirsiniz. Bayağıdır görüşmüyor olabilirsiniz. Çünkü bu insanın e, dediğim gibi geçmişte yaşamış olduğu problemlerinden dolayı düşüncesine bir bakar mısınız? Düşüncesinde ikilem var. Yani evet, hayatında başka birisi, yani seni aldatıyor mu kelimesi hayır. Böyle bir şey yok ama düşünce olarak başka insanla görüştüğünün e, değil, düşündüğünün bir durumu var burada. Şimdi hepsini açacağım. Şimdi sizin beklentiniz bu insanla e, ciddi bir birliktelik, ciddiyete doğru gitmek. Hala onu beklemeye almışsınız, beklediğinizi görüyorum. E, ve onun bir şekilde düzgün, sağlam, işte işinde, gücünde, e, ayaklarının üzerinde durabilen güçlü bir insan olarak gördüğünüzü. Ancak duygularınız böyle o kadar böyle birbirinin e, sizi huzursuz eden, duygularda ciddi bir huzursuzluk görüyorum burada sizde. E, ama o insana dediğiniz şey şu: acaba bu insan bizim, belki de evlisiniz onu bilmiyorum. Boşanmak üzeresiniz, boşandınız, geçmişte bunu unutamamış olabilirsiniz. Bu sadece hiç evlenmemiş olan insanlar için bir açılım değil. Daha önceki eşin de olabilir e, ya da işte sevgilin de olabilir. Tamamen sen, sen kendi hikayene bağlı hayatım bu. Şimdi barışmak isteniliyor. Bakın burada uzun zamandır bir sessizlik var ve burada bir barışma isteği var. Ama böyle bir küçük bir adım, minik bir adım, bir şekilde bir adım atsın, adım atarsa barışırız dediğiniz bir durumunuz var. Yalnız dediği gibi Geçmişte yaşamış olduğu bu kişinin aldatılma hikayesinden kaynaklı ne yap- ne yapacağını bilemediğinden, aslında iç dünyasına baktığımız zaman iç dünyasında o da sizinle bir evlilik düşüncesi ya da evliliğini tekrar kurtarmak gibi ya da ciddi bir düşünce içerisinde olduğunu görüyorum. Ancak bu dediğim gibi geçmişte yaşamış olduğu problemle alakalı sizin şu anda hiçbir şekilde ona belki de hani aranızda hiç görüşmeyenler de var, bayağıdır görüşmeyenler de var. Ya da siz ara ara kendinizi hatırlattığınız bir ilişkin içerisinde de olma ihtimaliniz var. Çünkü öyle bir durum var burada. Yani o beni orada bir şekilde bekliyor ama e, beklediğini de biliyorum ama bir ses seda da çıkmıyor diyor. Ya da ben onun e, bana güvendiğini biliyorum dediği bir mesaj var burada. Yalnız aranızda şöyle bir e, bazıları için söyleyeceğim. Bir çocuk hikayesi var. Bu onun geçmişteki bir çocuk olabilir, senin bir çocuğun olabilir. Bir çocuk hikayesi de var bazıları için. Herkes için geçerli değil bu. O çocuk hikayesinden kaynaklı e, şu anda hayatına da devam edemiyor olabilir ya da devam etmek istemiyor olabilir. Siz kendiniz ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Ve bu insan hayatında kimseyle görüşmüyor. E, düşündüğü var ve düşündüğü için de e, kendi seninle ilgili bir karar almakta zorlanan bir insan var burada. Buradaki e, aslında sizi böyle gördüğü zaman şunu söylüyor. Aslında o iyi bir insan. Ben onu üzdüm. Ben bunun farkındayım. Ona tekrar yeniden hani bir şans verir miyim, vermez miyim? Onu biraz ben kendi içimde yaşamaya çalışıyorum. Bu konuyla ilgili bir takım kararsızlıklarım var. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ben buraya bu kararsızlığın üzerine bakalım ne yaşıyorsun? Yani tekrar işte toparlanır mısın, düzelir misin, ne olursun? Ben buraya bir kart açmak istedim. Diyor ki eğer ki sen kendini hatırlatmayı bırakırsan, beklemektesin burada, farkındayım. Çünkü daha öncesinde de bir ayrılık yaşanmış. Bekleme sürecin var senin de. Ee, burada diyor ki emek vererek, emek verdiği kişi senin duygusal anlamda, zaten burada söyledi yani sen iyi bir insansın diye anlatıyor ya bize. Bir mücadelesini görüyorum. Mücadelesinde de seni sevdiği için geri döneceğini, senin için mücadele edeceğini ama şu anda bir kararsızlık yaşadığını da söylüyor bize. Evet sevgili dostlar. Beğenmeyi, destek olmayı unutmuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bunu benden esirgemeyin lütfen. Eğer ki ben işte evet yeşil yani gold desteği seçtim. Gold desteği de buldum. Duyacaklarım da belli.
Ben bunların karşılığında da İlknur Hanım'a bir destekte bulunayım derseniz ellerinizden öperim. Yanaklarınızı sıkarım. Evet, pembişi olan şekerimize gidiyoruz. Yani bize e, kırmızı destenin desteğini alalım bakalım. Kırmızı deste bize neler anlatacak? Aklındaki kişi birini düşünüyor mu? Düşünüyorsa ne düşünüyor? Seninle ilgili ne düşünüyor? Onların da enerjisini çağıralım. Hadi bakalım, aklındaki kişi görüşmüyor olabilirsin. Belki o görüşüyorsunuz. Gizli gizli görüştüğü başka birisi var mı yok mu? Hani buna da bakabilirsiniz. Oo, Tagral. Hoş geldiniz yani. Gelmesen şaşardım zaten. Piyasa bunlarla dolu ya. Vallahi billahi piyasa bunlarla dolu. Evet ya, sanki var ya dünkü açılım vardı ya, hani hatırlarsanız dün bir açılım yaptık. Kişi böyle çok böyle ciddiyetten bir haber. Sen işte ciddiyet bekliyorsun ama bir taraftan da umursamıyorum. İşte onun benim için emek vermesini istiyorum gibi bir açılım çıktı hatırlarsanız. Dinleyenler için söylüyorum. O açılıma da e, isterseniz bir dönün bakın. E, burayı sanki onu destekleyecek gibi geliyor. Çünkü narsist karakterler karşısındaki insanın güçsüzlüğünü, onun gücünü elinden alana kadar uğraşırlar onunla. Hayatında biri var mı yok mu göreceğiz şimdi. Yani bu tarz insanların etrafında şunu söyleyeyim. Hani e, Tagral'ın etrafında birçok kişi olur ama o hiç kimse kendini bir kurban arayışındadır. O kurbanını bulduğu takdirde de yani herkese mavi boncuk dağıtsa da kimseye aslında doğru düzgün ilgilenmez. Aralarından bir kurban seçer kendine. Hadi bakalım. Ne olacak bu dünyanın hali böyle? Haydi gidelim, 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 gidelim. Geldik kırmızı desteğe. Hı hı. Hayatında birileri var mı? Bir görelim bakalım. Sen birini düşünüyor musun en azından? Ya burada da özellikle bakıyorum, bu açılımın içerisinde de muhakkak sizlerin içerisinde olanlar da vardır. Yaşları çok küçük değiller. Yani e, kırk yaş üzeri gibi gözüküyorlar ya da kırk yaşa kadar olanlar hani böyle, ya da yaşı küçüktür ama olgun gözüküyordur. Bir şeyleri tamamlamış olan, çünkü krallar çok çıkıyor burada. Krallar çıktığı için diğerinde de çıktı aynı şekilde. Onlar biraz daha yaşı yüksek olanlar. Hiç böyle toy olanları göremedim şu anda. Aa, aa, kuzum sen burada direkt aldatılmışsın. Bunu biliyorsun sen ama aldatıldığını.
Vay halimize. Ve aldatıldığını sen biliyorsun. Ancak kabul etmeyen biri var karşımızda. Aldatıldığını, aldattığını kabul etmeyen birisi var burada. Oo. Vay halimize, vay halimize. Kuzum, e, şunu anlatacağım sana. Bu ilişkinin içerisinde sen aldatıldığını bile bile bu ilişkide nasıl kalıyorsun? Neden kaldın? Ya da sana aldattı, ufak tefek ya görüştüm ne olacak? Kim yani sadece bir merhabalaştık, başkası olmadı, başka bir şey olmadı diyerek kendini senin gözünde temize çıkartmaya çalışanlar olabilir. Bakın burada bir aldatma hikayesi var. Ve bu kişinin etrafında onun e, işte bekarsa işte annesinden aldığı bir negatif bir enerji var. İşte bekar değilse, işte evliyseniz eşinizse bu senin işte e, dışarıdan birisinin bu insanı bir etkilediği bir durum var. Yani etki altında kalan bir kişi var burada. Ve bunu hiçbir zaman da ben yapmadım, ben etmedim işte ama çevresindeki arkadaşları bunun için bulunmaz kaftan, çevresi çok da böyle hmm, güzel bir çevreye sahip diyemeyeceğim. Ancak iç dünyasında bu insanın psikolojisi bozuk. Zaten narsist karakterlerden de ben de böyle o bal dök yala bir adam çıkacağını zannetmiyorum zaten. Psikolojisi bozuk, hatta paranoyak ve takıntılı bir adam olarak çıktı. Ve yaptıklarından iç sesi diyor ki keşke ben özür dileyebilsem ve bunu kabul edebilsem ama onun narsist karakteri, ben her zaman işte ben iyisini yaparım, ben en güzelini yaparım, kimse bana kötü bir kelime kullanamaz kelimesi, kendini suçlu hissediyor iç dünyasında ama bunu dışarıya göstermeyen birisi var. Evet, bu insan seni aile gibi, ailemden biri gibi görüyorum ya da ailesiydiniz. Hatta ailesi seni tanıdı mı tanımadı mı, siz bir ayrılık yaşamışsınız zaten bu hikayeyle ilgili. Ve seninle iletişime geçip bunları sana özür dileyerek, sana bunu ifade, işte bir hata yaptım özür dilerim, beni affet diyerek olan bir, diyecek olan bir kişi var burada. Aranızda mesafe olabilir e, ya da mesafede yoksa da geçmişten, yani şöyle söyleyeyim, yakın bir tarih içerisinde görüşmüş olabilirsiniz. Yani görüşme illa yüz yüze değil, telefonla da belki bir iletişim, yani küçük bir iletişim. Onu bir yerde bir Instagram'da görmüş olabilirsin, ne bileyim işte mesajını görmüş olabilirsin. Bir şekilde bir küçük bir birbirinizle bir iletişiminiz, küçük bir iletişim olmuş. Senin burada Ben ona o kadar çok değer verdim, onu bu kadar çok sevdim, işte ben ciddi düşünüyordum, o bana bunları yaptı dediğin ve kendi iç dünyanda bu insanın seni bir gün e, ikna edeceğine, kendini zaten ikna etmişsin. Hani o hatasını yapar, hatasını yaptıktan sonra bir daha yapmayacak, bana bunun sözünü verecek, vermezse kabul etmeyeceğim dediğiniz bir durumunuz var. Çünkü diyor ki ben bunu daha öncesinde, ya bunu sen daha önce de yaşadın, aldatıldın, e, ya da bu insan neden bunu bana yaptı deyip kendi kendine üzüntüye ve duygusal olarak neden bunu ben yaşıyorum deyip sorguladığın bir dönemden geçiyorsun. Özellikle bu üç aydır ve şu an için e, ben bir şey yapacak bir şey, elimden başka bir şey gelmiyor. Duygusal anlamda kendini e, hırpaladığın bir süreçten geçiyorsun. Benim tek istediğim bir yuva kurmak, bir aile olmak, anne olmak. Ben bunu çok bir şey istemedim senden dediğin, aranızda bir böyle bir dengesizlik yaşandığı ve üçüncü kişilerin dahil olduğu ve sadakatin hırpalandığı bir e, ilişki formatı bu. Ay keşke böyle bir şey çıkmasaydı ya. Şeker bir işe yaramadın. Şekerim ben ama şöyle bir şey yani e, böyle çıkması da belki senin için hayırlı. Yani illaki o her şey, o tamam siz pembe köşklü eviniz var, pembe panjurlu eviniz var. O tamam sizde işte üç çocuk, beş çocuk, işte mutlu bir ailen olacak. Ya onlar masallarda öyle bir şey yok arkadaş. Öyle bir şey yok. Aa, yanlış kartı aldın dedi. Bak bana uyarı verdi, görüyor musun? Peki bu ilişkinin gidişatında dişil enerji, hadi burası tamam belli, hatasını biliyor ve sana gelecek, özür dileyecek ama dişil enerji bu bu kadar severken ne kadar e, güçlü durabilir? Ona bakacağız şimdi. Kıyamam ben sana, ay inanmıyorum ben sana. Evet, güç, inan, inan, inan. Çok güzel şeyler çıktı. Evet, diyor ki, evet bu durum seni hırpalamış, bu durum seni üzmüş, bu durum seni neden yaptı, niye yaptı, çıkamıyorum ben bu işin içinden. İstesen çıkarsın ama çıkmak istemiyorsun. Bak buraya kendini kapatmış durumdasın. Gözün ondan başkasını görmüyor. Ağlamalar, zırlamalar, ya yıpratmalar. Ama ne oluyorsa bak burada bir kendine gelme durumum var. Şimdi burada ne çıkmıştı hatırlar mısın? Değnek kralı. Bu sefer değnek kraliçesi durumuna sen geliyorsun. Yani sen güçlü olan taraf sen olacaksın. Burada diyor ki ben zaten senin, biraz burada Türkçe'yi açacağım. Senin ne mal olduğunu ben zaten biliyorum.
Bana bunlarla yaptıklarından kaynaklı özür dile. Özür diledikten sonra bir daha buna yapmayacağına dair bana söz ver. Ama gözüm senin üstünde. Aramıza başkalarını soktuğun takdirde, bak kara kedi var burada. Aramıza başkalarını soktuğun takdirde, ben bir şeyleri hissettiğim takdirde seni keser atarım. Ben bu ilişkiyi kesip atarım. Yani istemem. Çünkü ateş enerjisiyle yükseliyorsunuz burada. Diyor ki benim hiçbir şekilde tamam üzülmüş olabilirim, burada kalmış olabilirim ama yeri gelirse hayır demesini de bilirim pozisyonuna geleceksiniz. Burada bir aldatılma hikayesi zaten olmuş ve sen bunu biliyorsun. Sevdiğin için affetme olasılığın var ama affederim ama saf da olmam. Ben her şeyin farkındayım. Ben bunu biliyorum. Ya arkadaşım, hani herkesin hikayesi kendine. Kimseyi yönlendirmek ve e, kimseye de bunu yap, bunu yap, bunu yapma diyemem. Çünkü herkesin dinamiği farklıdır. Aileler biliyordur, işte arada çocuk vardır. İşte e, onun annesi, senin annen konuşmuşlardır ama bir şey söyleyemiyorsunuzdur. İşte ne bileyim, yani herkesin kendine göre bir onu bir durduran e, bir sebebi vardır muhakkak. Ama sen kendi iç dünyanda bir şey yapmıyorsun zaten. Bak tamamen bunları ben yaşamaya hak etmedim. Burada kalmaya da devam ediyorum. Canım çok yanıyor ve kendim güçleniyorum. Kendi içinde çözüyorsun. Dış dünyayla alakalı bir şey yok. Bunu sen kendin çözersen o zaman bu iş tatlıya bağlanacak. Şunu yapalım. Peki sen bu şekilde davrandığında aklındaki ve karşındaki kişi, partnerin nasıl olacak diye ben oraya bir soralım. Yeni bir hayat. Peki. Daha sağlam. Aa, bak şimdi diyor ki karşımda ben tamam senin için her şeyi yapmaya hazırım. Ama bunun tehlikeli bir yol olduğunun da farkındayım. Beni etrafımdaki insanlar oğlum senden işte bak sen durmazsın, işte çevrende senin bir sürü kadın kız var. Bak ona bu kadar sözler veriyorsun sonradan değişirsin deyip bunu böyle uyaranlar var. Ancak sen onun karşısında net, daha çok böyle real davranan, lafının arkasında, sözünün arkasında hani duygularını çok fazla böyle hemen file vermeyen bir yapının içerisine girdiğinde mutlu senin, mutluluk seninle olacak diyor. O zaman yani şunu söyleyeyim, iplerin senin elinde olması lazım. Duygusal kişi, çok seven kişi değil, az seven kişi ipleri eline alır. O zaman o ilişkiyi o yönetir sevgili dostlarım. O yüzden ilişkiyi yönetmek bu şekilde şu psikolojiyle ilişkini yönetemezsin.
Bununla ilişkini yönetemezsin. Bununla ilişkini yönetemezsin. Bu şekilde ilişkini yönetemezsin. Ancak bu şekilde şu kararlılıkla, yani geri geri gelirse vazgeçmesini bilirim ama ben kül yutmam. Ben her şeyin de farkındayım. Ben yalnız da hayatıma devam edebilirim. Sana ihtiyacım yok. Bu e, şeyi, enerjiyi kendi hayatına, kendi düşüncelerine e, akıtırsan o zaman bu kişinin böyle sana saf saf, tamam ben bir daha böyle bir hata yapmayacağım çünkü ucunda seni kaybetmek var diyen bir kişiye bunu hissettirdiğin takdirde bu kişi zaten sana hata yapmaz. Hata yapıyorsa bu kişinin kendi karakteriyle alakalı, seninle alakalı bir durum değil. Bu kişinin özünde, bazıları için söylüyorum bakın hepinizde geçerli değil, özünde psikolojik problemleri var. Bağlanma korkusu olabilir, daha önce aldatıldığı için güven problemi yaşıyor olabilir, anne babasından sorun yaşıyor olabilir, hayat gayesinde bir amacı olmayabilir, işte evlenmek istemiyorum ya da evliliğime devam ettirmek istemiyorum. Hani böyle bir istemiyorum kelimesi hayatın içerisinde boş gelip boş yaşayacağım diyen birisini zaten sen düzeltemezsin. Böyle bir insanın hayatından zaten sen çıkarsın. O da bu narsist işte kurban arıyor ya kendine. Aradığı kurban sen değilsin, başkasını bulacak. Ama kurban arayacak. Bu kişi sevmez. Ölürüm de kimseye aşık olmam der. Hep aşık olan karşı taraf olmalı ki ben onun enerjisini emeyim. Ama böyle bir bakarsın ki sanki dünyada ondan başka adam yok. Bir tek o seni çok sevdi. Böyle de plancı yapabilirler. Ama öyle bir adamın karşısında onun bir üst seviyesi gerekiyor ki ciddi ciddi bir üst seviyesi. Yani şu e, Ahemdeva zaten bunun hakkından gelir. Bunun hakkından ancak bu gelir. Yani sen olsan da olur, olmasan da olur diyen hakkından gelen bir dişil enerji lazım bu kişinin karşısına. Ha ben uğraşmam, ben böyle şeylere gelemem, ne hali varsa görsün diyorsan da tabii ki bu senin bileceğin iş, hiç uğraşmaya gerek yok. Ama buradaki görüyorum ki burada sevgi var ve vazgeçememek de var. Vazgeçemiyorsan tavrın değişmeli, vazgeçiyorsan da tavrın değişmeli. Onu kendi haline bırakıp ne hal varsa görsün deyip yalnızlığıyla baş başa bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bu benim fikrim sevgili dostlar. Sizleri çok seviyorum. Destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.